Amerika Birleşik Devletleri'nde ırkçı polis cinayetine tepkiler çığ gibi büyümeye devam ediyor. Protestoların 12. gününde de binlerce kişi yine sokakları doldurdu. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki son durumu Türk Miras Vakfı Başkanı Ali Çınar'dan alacağız. Ali Çınar bize ülkede yaşanan gelişmeleri anlatacak. Sayın Çınar, yayınımıza hoş geldiniz efendim. Sizinle sohbetimize başlayacağımız esnasında Trump'tan da çok sıcak açıklamalar var. Artık işlerin böyle rayına girdiğine dair, ülkede ulusal muhafızların geri çekilmeye başladığına, protestoların sayısının azaldığına yönelik açıklamaları var. Hem Trump krizi nasıl yönetiyor hem de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu süreç nereye varır efendim? Sizden dinleyelim.
Evet, merhabalar, iyi yayınlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde 12. gün protestolarda dolmuştu. New York, Washington DC, Philadelphia, Seattle, Los Angeles, Chicago gibi çok önemli metropolitan şehirlerinde on binlerce insan protesto yürüyüşlerine katıldı. 4-5 gün önceyle mukayese ettiğimizde çok barışçıl, hatta bazen polislerin de eşlik ettiği görüntülere sahne olduk. Genel olarak artık havanın gerginlikten ziyade barışçıl şekilde geçtiğini söyleyebilirim. Tabii genel olarak da protestocular George Floyd'un ölümüyle beraber, cinayetiyle beraber polislerin mahkum edilmesini de beklediğini belirtmekte fayda var. Çünkü şu anda gözler Teksas'ta yapılacak 9 Haziran'daki cenaze törenine çevrilmiş durumda. Ama anladığımız bu protestoların daha 2-3 hafta daha devam edeceği doğrultusunda. Aynı şekilde birçok yerel yönetim polislerin bütçesini veya polis yapısının reforme edilmesi konusunda bazı adımlar atılmasını bekliyor halk tarafından. O nedenle bu tarzda olumlu gelişmeler protestoların tansiyonunu daha çok azaltacak. Başkan Trump yaptığı son 2 gündür açıklamalarda ulusal muhafız güçlerinin başarılı olduğunu, protestolarda katılımın, ki Washington'a örnek verdi, azaldığını belirterek olumlu olduğunu, pozitif olduğunu söyledi. Açıkçası polisin bütçesinin kesilmesine de karşı çıktığını, karşı rakip Demokrat Parti adayına da sert eleştirilerde bulundu sabahleyin Amerika saatiyle. Yani Başkan Trump'ın kendi açısından durumu iyi kontrol ettiğini, asker ve polisle huzurun sağlandığını dile getirdiğini söyleyebiliriz. Ama halk tarafında dediğim gibi bir mutsuzluk var. Ağırlıklı olarak protestocular polisin şiddet kullanmasını istemiyor ve adaletin yerini bulunmasını beklediklerini belirtiyorlar.
Sayın Çınar, peki bu protestoları kimler yönlendiriyor? Nasıl organize oluyor bu kadar insan efendim? Ve yine aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ırkçılık sorunu nasıl çözünür? Sizin öneriniz nedir efendim?
Şimdi birçok farklı grup var. New York ve Washington DC'de hem sosyal medyada hem de e-mail yoluyla protestolara katılma davetleri geliyor farklı gruplardan. Genel olarak barışçıl protestolar içinde gençler, işsizler, cinayetten dolayı kızgınlığını protestolarla ortaya dökmek isteyenler, ekonomik durumları kötü olup fırsatçılık bekleyenler olmak üzere çok farklı gruplar var bu protesto profilinde. Ama genel olarak protestocuların beklentisi yerel ve federal yönetimlerin sesimizi duyma amacıyla. Amerika Birleşik Devletleri'nde maalesef ırkçılık ne ilk ne son olacak. Floyd cinayetiyle beraber umarım bu sonlanır diye bekliyoruz ama tarihsel olarak baktığımızda 2017 ile 2020 arasında sadece siyahi Amerikalıların öldürülme olayı toplam 790'a çıkmış durumda. Son 10 yılda da polisin Amerikalıları şiddet yoluyla öldürmesi 6000'in üzerinde tüm grupları sayarsak. O nedenle çok ciddi polis reformları olmadığı sürece ben bu yaranın, toplumsal yaranın pek çözüleceğine maalesef inanmıyorum. O nedenle sosyal medya, telefonun, teknolojinin gelmesiyle tabii daha şeffaf şekilde görülmeye başlandı. Bu da tepkileri tabii ki arttırıyor. Ama maalesef kısa dönemde çok iyimser olduğumu söyleyemem.
Teşekkür ediyoruz Ali Çınar, Türk Miras Vakfı Başkanı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan son durumu, son süreci bizlerle paylaştınız.